Bugün parkur oynuyoruz. Nerede play tuşumuz? Ha, buradaymış. Evet. Tuşu kırabiliyoruz mu? Yok. Düşüyoruz mu aşağı? Yok. Neresi burası? Nereye? Beni bekle beni. Beni bekle. Hayır. Beni bekle. Diyorum. Diyorum. Evet. Yeniden deniyoruz. Tahta odun. Odun tahta. Evet Ahmet, senden ne yapıyorsun? Evet, bu sefer Ahmet öldü. <laughs> Neyse neyse. Geçmeye çalışıyoruz, geçemiyoruz. Yüzde bir puan yanlardan geçebilseydik güzel olurdu. Hayır.
Lan lütfen yanmayı keser.
Evet. Tamam, keseceğim de. Oyun kasıyor.
Tam bir bölümü geçiyorum. Bak öl, yanma yanma. Ya yanma.
Dur. Hemen sinirlenme. Bekle. Geçeceğiz. Yana yana geçeceğiz.
İnşallah.
E yanıyor.
Yanmazsan yanma yanma.
Yandım. Şaka şaka.
Tamam. Sonunda
Beni beklemezsen. Gel gel. Bekleyeceğim ileride seni.
abi mük bekle.
Bekleyemeyeceğim. Sen beni bekle. Bekliyor musun?
Yok.
Ya Ahmet bekleyeceğim. Hadi. Ah, çöldeyim ben.
Ve zıpla.
Ahmet beni bekleyeceğim.
Hayır.
Tam bu bloktan zıplayalım.
Lan çok.
Neyse hadi. Hayır. Hayır. No. No. Ahmet dur, düşme.
Altta komut bloğu var.
E biliyoruz.
Oynadın mı lan?
Yo.
E nereden biliyorsun?
E doğmamızın sebebi komut biliyor. Videodan görmüştüm. Şaka şaka. Hadi.
Ya!
Dur, sakin ol.
Sakin olmam için yanmaman gerek.
Evet.
Sen de yan.
Tamam tamam hadi.
Lan.
Ahmet. Ahmet bekle. Sıra sıra. Ya ama sıra sıra dedim. Yanmadan sıra sıra. Evet hadi hadi. Dur orada, ben geçeceğim, sen de gelirsin.
Nasıl?
Geldin mi? Bekle, gelmen için ölüyorum. Geldin mi? E bak geldin. Hayır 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 hayır. Hadi hüf hüf. Yanma daha çok, yanma yanma yanma. Oh güzel.
Lan.
Evet bu sefer yüzde yüz gittik.
Bir tane portal var. Geç.
Hayır. Beni bekle beni. Beni bekle. Beni beklemeyi düşünüyor musun?
Ya.
Beni bekle işte. Beni beklemiyorsun, böyle oluyor. Evet. Ay. Heh, geçtim, merdivenin oradayım. Evet. Buradan zıplayalım. Ruh kumuna atla, buna atla, buna atla. Ve geçtim. Şimdi yan mesela. Yan mesela hadi. Hadi yan şimdi. Lavda yan, lavda.
Sen yan.
Burada yanılmıyor. Hadi gel.
Geri gel geri.
Geri gelemem hadi.
Ya. Of.
Hadi hadi gel.
Evet hadi. Haydi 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 haydi. Geri mi geleyim? Geri geleceğiz. Geri geleceğiz. Dur parkuru geri geliyorum. Şeke. Ben de burada doğdum. Çok güzel. Ben de burada doğdum. Aynı anda geçmemiz lazım ya.
Ya.
Olmuyor. Bana vur. Beni bekle. Ben seni bekledim. Labirento. Labirento. Ben mesela seni yansam ne olacak?
Aa. Abi.
Evet.
Şeyin içinde boğula, boğulabiliyoruz.
Hı.
Hani bir tane sulu portal var.
Sulu portal değil onun ismi.
Yok sulu portal. Acaba şurada. Ay ben saklandım.
Beni bekle. Ahmet çabuk point al. Oradaki şeyi. Şimdi al. Şimdi şimdi şimdi. Ya alana kadar.
Lan.
Ya Ahmet.
Ne ben?
Evet. Sonunda geliyorum. Geldim geldim geldim. Artık bundan sonrası bende. Geldim Ahmet. Ahmet ben de geldim, ben de geldim. Bu yol diyoruz. Sonra buradan diyoruz. Sonra buradan diyek. Buradan değilmiş. Tam böyle gidelim. Burası kapalı, burası kapalı. Nasıl bir labirent bu?
Ben buldum.
Beni bekle. Ahmet beni bekle.
Evet. Hı, sonunda ben de buldum. Beni bekle. Bu nasıl bir parkurmuş be. Beni bekle.
Ya.
Beni bekle dedim ama. Eve aynı anda girmemiz lazım yoksa şey oluyor, benim zıplama desteği gidiyor. Şimdi.
Abi sen atlayırsan da vallahi.
Ya Ahmet. Zıpladım. Zıpladım, beni bekle. Zıpladım. Zıpladım. Sakın ölme. Dur. Diğer bölüme geçeyim, ölme.
Öldüm.
Bekle, sakın şimdi ölme. Tamam.
Lan öldüm zaten.
Oh.
Ee ben benim
Evet. Bekliyorum Ahmet'i.
abi ya.
Öleyim mi yani?
Hı.
Tamam, öldü. Bura nere? Çok karanlık. Ne oluyor?
Ee ben hala böyle durdum. Duruyor benim.
Oyun bug'a girdi. O zaman videonun sonuna gelelim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.